Bizlere her konuda en güzel örnek olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, duadaki edep ve inceliklerle ilgili dikkat edilmesi gereken hususları da açıklamıştır. Dua ederken Allahu Teala'ya hamdü sana, Efendimiz'e salatu selam ile başlamak gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok şöyle dua etmiştir. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver ve bizi ateş azabından koru. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim namazlardan selam verdikten sonra şu kelimeleri söylerse: Ey gökleri, yerleri yoktan yaratan, gizli ve aşikar her şeyi bilen, Rahman ve Rahim olan Allah! Şüphesiz ki ben şu dünya hayatında kesinlikle senin kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, tek olup hiçbir ortağı olmayan Allah olduğuna, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de şüphesiz senin kulun ve Resulün olduğuna dair sebat edeceğim diye sana söz veririm. Artık sen beni nefsime bırakma. Çünkü sen beni nefsime terk edersen, o beni şerlere yaklaştırır, hayırlardan uzaklaştırır. Muhakkak ki ben senin rahmetine güveniyorum. O halde sen rahmetini kıyamet günü bana ödeyeceğin bir ahit, yerine getirilecek söz yap. Şüphesiz ki sen sözü bozmazsın. Kim bunları söylerse, bir melek onları bir sayfaya yazıp mühürledikten sonra kıyamet gününe kadar açılmamak üzere göğe kaldırır. Allahu Teala o kulu kabrinden dirilttiği zaman o melek o sayfayla beraber gelerek bu ahitlerin ehli, bu sözleşmelerin sahipleri nerededirler? Gelsinler ki ahitleri kendilerine teslim edilecektir diye nida ederler. İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Allah-u Teala kıyamet gününde meleklerine, şüphesiz şu kulumun benim yanımda bir ahdi vardır.
O sözümü ona ifa edin, yerine getirin buyurur ve bu ahitnameyi herhangi bir zaman diliminde okuyan o kulunu cennetine girdirir. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin kendisidir buyurdular ve sonra şu ayeti okudular. Mealen Rabbiniz bana dua edin ki size icabet edeyim. Bana ibadet etmeyi kibirlerine yediremeyenler alçalmış olarak cehenneme gireceklerdir buyurdu. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmış demektir. Allah'a talep edilen dünyevi şeylerden Allah'ın en çok sevdiği afiyettir. Dua, inen ve henüz inmeyen her çeşit musibet için faydalıdır. Kazayı sadece dua geri çevirir. Öyleyse sizlere dua etmek gerekir. Ubade İbn Samit radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, yeryüzünde masiyet veya sılah-ı rahmi koparıcı olmama kaydıyla Allah'tan bir talepte bulunan bir Müslüman yoktur ki, Allah-u Teala ona dilediğini vermek veya ondan onun mislince bir günahı affetmek suretiyle icabet etmesin. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sordu. En hayırlı olan ve derecenizi en ziyade arttıran, melikinizin yanında en temiz, sizin için gümüş ve altın paralar bağışlamaktan daha sevaplı, düşmanla karşılaşıp boyunlarını vurmanız veya boyunlarınızı vurmalarından sizin için daha hayırlı olan amelinizin hangisi olduğunu haber vereyim mi? Evet ey Allah'ın Resulü dediler. Allah'ın zikridir buyurdu. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, ezanla kamet arasında yapılan dua reddedilmez. Mutlaka kabule mazhar olur. Öyleyse de ey Allah'ın Resulü nasıl dua edelim? Allah'tan dedi, dünya ve ahiret için afiyet isteyin. Müslümanın her şeyden önce kalbini temizlemesi gerekir. Çünkü kalp bütün bedenin reisidir. Bütün uzuvlar kalbin emrindedir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, insanın bedeninde bir et parçası vardır. Bu iyi olursa bütün uzuvlar iyi olur. Bu kötü olursa bütün organlar bozuk olur. Dikkat edin ki bu uzuv kalptir buyurmuştur. Yani bu yürek denilen et parçasındaki gönüldür. Bunun iyi olması kötü ahlaktan temizlenmesi ve iyi ahlak ile tezyin edilmesidir. Kötü ahlak kalp hastalıklarının en büyüklerindendir. Bunun tedavisi oldukça güçtür. İlaçlarını iyi bilmek ve iyi kullanmak lazımdır. Huy, kalpteki meleke ve kalpteki arzu hal demektir. İnsanın itikatı, sözleri, hareketleri hep bu kuvvetten hasıl olmaktadır. İhtiyari hareketleri huyunun eserleridir. Ahlakı değiştirmek, kötüsünü yok edip yerine iyisini getirmek mümkündür. Ahlakınızı iyileştiriniz. Allah ve Resulünün ahlakıyla ahlaklanınız hadisleri buna işarettir. Zira İslamiyet mümkün olmayan şeyi emretmez. Kötü huyların hepsi için müşterek ilaç, hastalığı, zararını, sebebini, zıttını ve ilacın faydasını bilmektir. Sonra bu hastalığı kendinde teşhis etmek, aramak, bulmak gerekir. Bu teşhisi kişi kendisi yapar yahut bir alimin, rehberin, mürşidi kamilin bildirmesiyle anlar. Mümin, müminin aynasıdır. İnsan kendi kusurlarını zor anlar. Güvendiği arkadaşına sorarak da kusurunu öğrenir. Sadık olan dost, onu tehlikelerden, korkulardan muhafaza eden kimsedir.